Şimdi sizlere yaş pasta nasıl süslenir onu göstereceğim. Şimdi sizlere pastacı kremasının yapılışını anlatacağım. iki yemek kaşığı dolusu un, iki yemek kaşığı dolusu nişasta bıraktım. bir çay bardağı kadar toz şeker bırakıyorum. Ve üç su bardağı da süt koyacağım. Malzemelerimi güzelce karıştırdıktan sonra ocağın altını açtım. Şimdi katılaşana kadar, kaynayana kadar pişiriyorum. Ben pastanın dış yüzeyini çikolatalı yapacağım için içine çikolata eklemedim iç kremasına. Siz dilerseniz ekleyebilirsiniz. Kremamız kaynadı, katılaştı. Altını kapattım. Şimdi bir paket vanilya ekleyip karıştıracağım ve arkasından sonra bir paket de krem şanti ekleyip çırpacağım ve kremamız hazır hale gelecek. İlk sıcağım çıktı. Şimdi bir paket krem şantimi döküyorum ve çırpıyorum. Pastacı kremamız hazır. Dileyenler bu aşamada çikolata katarak çikolatalı olarak da kullanabilirler. İçerisine hazırladığım pastacı kremamı süreceğim. Evet, şimdi yap- yapım aşamasına geçiyorum. Ben pandispanyamı bir bıçak yardımıyla üç eşit parçaya böleceğim. Şimdi başlıyorum. üç eşit parçaya böldüm ve şimdi sütle ıslatıyorum ve kremamı sürüyorum. Kremam rahatça sürülsün diye spatulayı sürekli süte batırarak düzeltmeye çalışıyorum. Böylelikle yapışmaz. Kremamı sürdüm. İçerisine fıstıklı drajelerimi ve çikolata parçacıklarımı ekledim. Aynı işlemi ikinci kat için de uygulayacağım. İkinci katımın da aynı şekilde kremasını sürdüm. Üzerine fıstıklı drajelerimi, yine çikolata parçacıklarımı ekledim. Ve son olarak üçüncü katımı üstüne koyuyorum. Ve en son aşama son kremasını, çikolatalı kremasını sürmeye geçiyorum. Üçüncü katımı da koydum ve son dış kremasını sürüp süslemelerimi ekleyeceğim. Şimdi beş altı saat öncesinden bir paket sıvı krema ve iki paket seksen seksen yüz altmış gramlık çikolatayı sıvı kremanın içinde eriterek dolaba kaldırdım. beş altı saat beklettim. Şimdi çıkardım, çırpacağım. Krema kıvamına getireceğim ve pastamın üzerine süreceğim.
Evet, gördüğünüz gibi katılaştı ve kıvamını aldı. Artık pastamın üzerine sürebilirim. Şimdi kremamı spatula yardımıyla pastamın üzerine sürüyorum. Kremamı hızlı bir şekilde sürdüm. Pastam hazır. Şimdi ben bu akşam dolaba kaldıracağım. Sabah son süslemelerimi yapacağım. Evet, süslemelerimin büyük çoğunluğunu tamamladım. Şimdi kalanları da yapıyorum. Daha önceden yaptığım şeker hamurumla süslerimi yerleştiriyorum. Kelebeklerimi de böyle yerleştirdim. Diğerlerini de yerleştiriyorum. Ve pastamın son halini çekeceğim bitince. Pastamın süslemeleri tamamlandı. Evet, gördüğünüz gibi şekli bu şekilde. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.